Oyun parkına geldik.
Evet, Nasrettin Hoca Parkı'na geldik değil mi? Asya bak kedilere.
Kediler.
Kediler oyun oynuyor.
<laughs> Minik kediler çıkmış.
Evet bak kediciklere çağır. Çağır gelsinler.
Kedicikler gel.
Bak geliyor. Hadi gel oyuncaklara gidelim.
Evet gel oyuncaklara gidelim.
Hadi gel Zilan. Asya.
Ne?
Bak Nasrettin Hoca'ya. Şurada şurada bak.
Gel.
Bak bak bana bak.
Bak Asya.
Bak.
Ay çok güzel.
Gördün mü?
İlk önce buradan kayalım. Abla buraya git buradan git.
Hadi kay bakalım.
Asya beni yiyor.
<laughs>
Ben buraya oldum ben arkadaşlar. Yiyecek beni.
Asya kay göreyim bakalım. Neredesin?
Hayır.
Hadi kay. <laughs> Hadi kay diğerine gidelim.
Tamam.
Bak şurada da var bir tane dinozor.
Tamam.
Aa Asya şu dinozor kocamanmış.
Dinozorun içi çok büyük.
Ben salıncağa binmek istiyorum.
Aa!
Tamam bin salıncağa.
Salıncağa binmek istiyorum ben.
Tamam kaldır, kaldırabilirsin. Heh. Gel.
La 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 la. Ben arkadaşlar ters bindim.
Bekle.
Tamam. Şimdi sallayalım Asya'yı. Gel bakalım.
Hızlı sallama, ben hızlıdan korkuyorum.
Asya daha çok şey var. En iyisi bundan inelim, diğerlerine gidelim.
Evet çok oyuncak var. Gel diğerlerine de bakalım.
Ben.
Tamam indirsin. Zilan indir. Bak kedi de geliyor.
Ben ona kendimi sevdirttim. Oo, 3 tane aynı ikiz kediler var.
Evet hadi gel.
Gel oynayalım canım benim.
Evet, onlar sonra gelir. Bak burada.
Gel bu kocaman dinozora bin. Koş Asya. Koş koş koş.
Yavaş.
<laughs> Hadi kay şimdi. Aa Asya. <laughs>
Aa, ama Asya buradan kayma.
Gel.
Nasıl bir ikincisi var?
Bakayım.
Gel buradan in, gel burası daha.
Gel buradan in gel. Bak şurada da var Asya. Gördün mü? Gel oraya da gidelim. Bak kediler geliyor. <laughs>
Peşliyor.
Koş koş koş. Hadi ona bin bakalım. Bu neymiş? Bak bakayım neymiş.
Çok güzel. Bu filmde bu kaydı.
Aa evet, fil.
Evet ama burada şey var. Bundan kaymıyor.
Merdivenden çık.
Gel. Asya ben kediyi seviyorum. Kedi bizi peşliyor. Ama burası da kum dolu.
Bir şey olmaz, gel. <laughs> Hadi gel sen de.
Yok ben gelmeyeyim.
Gel diğerine bakalım.
Tamam. Ama çok güzel burası. Ama orada da bir tane fil şey var.
Evet, mamut.
Mamut var bak mamut.
Mamut mu bu?
Evet.
Vay, Asya.
Uy ayağım takıldı.
Asya buna da bin bakalım.
Tamam. Aa, bu siyah
Hadi bin.
Bir tane kaydırağı var.
beni bekle.
Korkuyorum. Bu kaydıraklar insanı öldürüyor. Yavaş.
Ben hiç korkmadım.
<laughs> Evet, hadi gel diğerine de binelim.
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Bak bu da deve.
Aa evet Asya bak peri kız.
Evet. Korktum.
<laughs>
Arkadaşlar Asya çok hafif.
Asya'yı öyle bırak Zilan.
Nasıl?
Havada bırak, havada kalsın.
Ay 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 ay.
<laughs> Tamam tamam hadi gel.
Ay korktum. Ben
Hadi koş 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 diğerlerine bakalım koş. Bu da köpekmiş Asya.
Ay korktum.
Ya buna da bir merdiven var mı?
Var.
Çık bakalım oradan.
Ay ellerim dondu. Asya en korkunç mağaraya geldik. Ben
Buraya.
<laughs> Gel koş koş buraya gidelim.
Evet, korkunç mağaraya geldik. Arkadaşlar burada timsah var.
Ay Asya timsaha bak kocaman. Koş bakalım koş. Burası mağara değil mi?
Evet.
Asya. Asya'cığım. Neredeyse? Aa buradaymış. <laughs> Yakalayacağım seni, gel buraya. Gel buraya. Aa! <laughs> Yakaladım. Gel buraya. <laughs> Hadi çık bakalım buradan. Gel gel buradan çıkalım gel. Gel.
Çok güzel bir yer.
Evet. Asya bakar mısın kocaman?
Evet. Daha kocaman benziyor.
<laughs>
Oo. Asya sen buradan yavaş kay, tamam mı?
Dikkatli ol.
Tamam.
Oo. <laughs> Asya da kaysın. Korkma korkma gel buradayız biz bak.
Burası kırılmış.
Tamam. Zilan sen git onun yanına onunla birlikte kay. Oradan değil. Düşersin. 1, 2, 3. Ay, tamam tamam tamam.
Bak.
Korkma. Niye korkuyorsun?
Aa, burası kırık ama.
Kırıkmış evet, kırmışlar orayı.
Arkadaşlar.
Hadi bir daha kay Asya. Bekle Zilan onu.
Hadi elini tut. Yavaş. 1, 2, 3. <laughs> Güzel mi?
Evet, güzel.
Hadi gel diğerlerine gidelim. Koş.
Orada bir şey var.
Gel gel onlar. Kötü gel onlar. Kötü aşağıdaki köpeğe gidelim.
Asya bak. Gemi.
Evet.
Ay çok güzelmiş. Bakar mısın gemiye? Su var.
Evet. Orada da bir tane park var.
Evet. Gel. Gel oraya da gidelim gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel buradan gidiyoruz. Gel gel gel. Yukarıda da oyuncaklar var değil mi?
Evet.
Evet.
Orada da küçük şey var. Orada da küçük bunun yavrusu var yukarıda.
Evet.
Bak Asya bir tane daha köpek var orada.
Evet. Görüyorum.
Burada bir tane köpek var, burada da bir tane eşek de var burada.
Evet, buraya gidebiliriz. Gel.
Yavaş. Hadi kay Asya.
Abla bizim yıllarımız burada geçti.
Asya.
Ne?
Hadi bakıyorum hadi gel.
Asya gel birlikte kayalım. Ben korkuyorum.
Zilan geç yanına.
Ben korkuyorum hadi.
Kay bakalım kenara.
1, 2, 3. <laughs> Hadi gel. Gel gel gel.
Aa, buna bak.
Aa küçük köpek.
Evet.
Ama bu çok kızgın. Yo üzgün mü?
Bak şurada da solucan var. Tırtıl.
Sarılacağım, sarılacağım.
<laughs>
Sarılacağım.
Koş balığa koş. Zilan balığa gitti bak.
Ben de geleyim. Gel solucan var. Solucan var, gel. Solucan.
Gel.
Gel. Girelim. Başka neye gidelim? Başka bir şey yok.
Gel.
Burada şey var.
Burası da havuz. Gemi. Gemiye baksana Asya ne kadar güzel.
Evet.
Ne kadar güzel su.
Şimdi nereye gidelim? Abla.
Hadi koş koş koş.
Patenimi alıp gelsem mi acaba?
Hayır, hava soğuk. Burası da paten alanı.
Ha?
Asya'nın pateni yanında olsaydı sürerdin değil mi Asya?
Evet. Evet, ben buraya çıkıyorum. Bakın burada ne var?
Çık bakalım. Çık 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 çık. Koş koş koş.
Burası çok büyük.
Burası da paten, bisiklet değil mi?
Evet.
Sürebiliyorlar. <laughs> Koş koş koş. Asya yanlış yola girdi. <laughs> Hadi gel. Çık oradan.
Buradan çıkıyorum.
Evet, çık oradan. Aferin. Evet.
Burası çok güzel.
Ne varmış burada?
Wow.
Aa, Asya. Pamuk Prenses 7 cüceler.
Evet.
Ben 700'lerin üzerine çıkabiliyorum.
<laughs> Aa, Pamuk Prenses'e bakar mısın Asya?
Evet.
Bunlar da 7 cüceler. Say bakalım 7 tane mi?
1, 2,
Hayır, Pamuk Prenses'i sayma.
tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
Hepsi saydım.
<laughs> Evet, çok güzel.
Bu da Pamuk Prenses.
Aa, Zilan nereye çıkmış?
Neredesin ya?
Hadi gel.
Aa, ben de çıkacağım.
Ama sen düşersin buradan.
Gel, prens de var burada Asya bak.
Evet.
Ata binmiş.
Evet. Ayağını nasıl kaldırmış bak.
Evet değil mi? Çok güzel.
Gel gel.
Montun burada kalsın, gelince alırız.
Tamam.
Bak mesela buraya da çıkabiliyorum.
Gel gel.
Asya gel.
Tamam.
Hayır hayır, düşersin, çıkma oraya.
Ben de çıkmak istiyorum.
Hayır, sen çıkamazsın.
<laughs> Orada şey var bak, oraya gidebiliriz oradan.
Evet. Bak Zilan nasıl bindi Asya ata.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.